Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, Suriye'nin kuzeyinde terör örgütünün işgalindeki bölgeleri ziyaret etti. Milley, Türkiye'nin güneyine dokuz yüz Amerikan askerinin konuşlandırılacağını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin etrafında konuşlanmaya devam ediyor. Yunanistan'ın adalarını silahlandırdıktan sonra bazı limanlara Türkiye'ye yönelik silah ve mühimmat yerleştirdi. Ve Türkiye'yi ablukaya almaya devam ediyor. Son olarak da Suriye'nin kuzeyinde P K K, Y P G'ye verdiği binlerce tır silahtan sonra bölgeye tükenen P K K elemanları yerine Amerika Birleşik Devletleri askeri yerleştirme kararı aldı. Amerika Birleşik Devletleri Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından imha edilen P K K'lıların yerine kendi askerlerini gönderiyor. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanlığı Sözcüsü Albay Dave Butler, General Milley, bugün Amerika Birleşik Devletleri'li komutanlar ve askeri birliklerle görüşmek üzere Suriye'nin kuzeyini ziyaret etti. DAEŞ ile mücadele misyonuyla ilgili güncel bilgileri aldı, kuvvet koruma tedbirlerini inceledi ve Hol mülteci kampındaki mültecilerin ülkelerine iade edilmesi çabalarını değerlendirdi, açıklamasında bulundu. Amerikan medyasındaki haberlere göre, Milley, kendisiyle seyahat eden muhabirlerin, Suriye'de yaklaşık dokuz yüz Amerikan askerinin konuşlandırılmasının alınan riske değip değmeyeceğine ilişkin sorularına, bunun önemli olduğunu düşünüyorsanız, o zaman cevabım evet, yanıtını verdi.